Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Müzik Kaslı Hepsini Futbol Mobile iki bin yirmi beş dostlara karşınızdayım. Dostlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün dostlarım e, biliyorsunuz ki bizim normalde dostlar ben içinde o e, sadece e, eFootball paralarını e, eFootball paralı etkinlikleri oynadığım ve dostlarım e, üstüne de işte bir yüz lira falan ekleme yaptığımız dostlar bir hesabımız vardı. Ve bu hesabı dostlar kutu açıp hesabı geliştirmeye çalışıyorduk. E, maalesef dostlar ben biraz üşengeçliğime geldi. Doğrusu üşendim, hiç uğraşmak istemedim. Ve dostlar telafisi olarak dostlar içine bin coin attım. E, telafi olsun, hani kasmadım. Parasıyla ödüyoruz cezamızı. Evet dostlar neyse. Ben dostlar bin coin seçtim. Bu hafta Playoff Team'lerine çok güzel e, kartlar gelmiş. yüz bir Musiala, yüz Arda Güler. Arda Güler'e kendi efsane maç çıkardım, oynadım. Mükemmel bir kart. Onun haricinde dostlar işte doksan dokuzluk orta saha falan filan da var. Gayet güzel dostlarım. Eğer dostlar şey şöyle bir düşüncem var. E, bilmiyorum tabii bir daha bu tarzda bir meblağ bir, yani bin coins falan yatırır mıyız hesaba ama. Hı. Dostlar Eden Hazard gelecek biliyorsunuz ama Hazard'ın geliş tarihi belli değil. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Eğer hani Arda Güler, Musiala falan erken çıkarsa bir tane Torres mi alsak acaba? Fernando Torres'i mi alsak diyorum. Ee, dostlar o yüzden siz kararınızı, kararını vereceksiniz bu videonun. Ee, bir sonraki serimizde dostlar ya Torres'i alacağız ya da abi boş ver Torres çöp. Ben beğenmiyorum dostlar bu Torres'i. Abi Torres çöp. Boş ver alma. Hazard'ı bekle yazarsınız dostlar yorumlarımıza. O yüzden beş yüz coins'i bırakacağız. Haberiniz olsun. Hadi bakalım o zaman açılımlarımıza geçelim. Let's go. Evet dostlar şu anda hesabımıza girişimizi yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi e, bin elli coin'imiz var. Şöyle şurada ödüllerimizi de almayı unut-, unutmayalım. Şurada dostlar bir sürü ödül verdi bize. E, Messi geldi. E, sonra Neuer falan filan dersin hocam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi hocam. Güzel bunlar. En azından hani mesela bizim kalecimiz kimdi? De Gea'ydı. Bu bildiğim kadarıyla doksan dokuz oluyor Neuer. Şimdi şu Neuer'i kaleye koyalım hocam. Geliştirebilirsek şöyle bir seviye antrenmanı basabilir miyiz Neuer'e? Basamazmışız. Kalsın o zaman şimdilik ee, David De Gea hocam. Şöyle. Playoff Week'leri aç, açacağız dostlar şimdi. Ee, şurada ne bileyim bir ne bileyim şey varsa neredeydi? Hedef diyor. Hedefte ne var abi? Tsubasa etkinliği. Ha, tam forma verdi. Yok önemli değil. Buralara geçelim şimdi dostlar. Bizim asıl geleceğimiz yer şurası, sözleşme. Dostlar şimdi şöyle bir olayımız var. Buraya biliyorsunuz ki dediğimiz gibi yani demiştik ki Torres'i alalım mı? Dostlar Torres'i siz dediğim gibi ya be siktir et hani Hazard'ı bekle ya da al abi derseniz alırız dostlar. O yüzden beş yüz coins'imiz kalacak. Şimdi dostlar üç tane açma hakkımız var burada da. üç tane açma hakkından da çıkmazsa güzel bir şeyler ki ben çıkacağına inanıyorum. Arda Güler ya da Musiala'nın. Griezmann da çıksa olur, Sancho çıksa da olur. Şu doksan dokuz oluyor dostlarım. Bu kartı da çıkardım ben ana hesabıma. Bu doksan dokuz rating oluyor. O da çıksa hani güzel olabilir ama bize dostlar gerekenler işte Arda Güler ve Musiala'dır. Şimdi o yüzden dostlar burada e, ekstradan da gelip şuradan mesela ne bileyim Neredeydi lan onlar? Aa kalkmış oğlum. Ee, burada İngiltere paketi falan vardı. Şunları açabiliriz dostlar. O zaman Avrupa ile Wonder ee, World ne? World Wit'miş. World Wheel'de açabiliriz dostlar. Burası Avrupa anladığım kadarıyla dostlar, burası da Amerika. Güney Amerika'nın oralarda dostlar zaten belli orası. Şurası. İşte ne bileyim Arjantin var. Ondan sonra Brezilya falan filan, zaten buralar normal. Şimdi dostlarım o zaman ilk başta biz ben bir Arda Güler, Griezmann ya da Musiala hocam. Üçüne de tek atarsak mükemmel olur. Üçünden de bu söylediğim üçlü çıkarsa müthiş olur. Hemen o zaman ben bir tanesini açıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim hocam. Açıyoruz. Abim haydi aç. Ver bana. Hocam ver bana. Abi içi yeşil bile yanmadı ya. Normalde bunlar dostlar geldi mi içi yeşil yanıyor. İçi yeşil bile yanmadı. Ve kaleci geldi dostlar. Kaleci. Leon. Leon. Abi ben Leon. Ben Brawl Stars Leon hocam ya. Benziyor da biraz Leon'a. Ah, iyi olmadı bu. Bir tane daha açıyoruz dostlar. Bak bana Arda Güler var. Bak Arda Güler'i verse bile çok güzel olmaz mı dostlar? Arda Güler'i verse bile çok güzel olur. Gerçekten aşırı iyi olur. İçi yeşil yandı bu arada. Güzel bir şey gelebilir yani yüksek reytingli. Ve Musiala. Hocam çok güzel. yüz bir oluyor bu Musiala. Müthiş oldu bizim için bu. Müthiş oldu bizim için bu. Müthiş oldu. Jamal Musiala hocam. S F kartıymış bu arada bu. Ver Arda'yı ver. Bak Arda'yı ver ya. Lütfen Arda'yı ver. Lütfen Arda'yı ver. Arda Güler'i ver bana. Ya hocam içi gene hey yanmıyor. Sıçtık ya. Yapma abi hocam ya. Belki Arda'yı verir ya. Vermedi. Sancho'yu mu verdi? Çok güzel. Sancho da çok güzel. Sancho da yüz oluyor. Sancho'yu da çıkardım. Sancho da yüz oluyor. Müthiş. Hocam teşekkür ederiz de futbol. Teşekkür ederiz. Dostlar o zaman biz beş yüz kalana kadar bir de şuradan ya aslında ihtiyacımız var mı yok mu? Bir kadroya bakalım dostlar istiyorsanız. Şöyle bir girelim dostlar. Kadro sağlam bu arada normalde. Şöyle hocam biz gelelim. Ee, abi Musiala sen gel baba. Musiala'yı şöyle bir yedeklerimizi alalım. yüz bir oldu. Sen de gel baba. Seni de şöyle alalım. Sen de yüz oluyorsun zaten. Onun haricinde bu şekilde. Bu diğerlerini almaya da hiç gerek yok dostlarım. Öf, burada aslında şunun yerine bir Declan Rice iyi gider. Ama bilmiyorum. Şöyle ben bunu bir nereye koyabilirim Musiala'yı? Musiala'yı şöyle Messi'nin yerine alalım. Tamam mı? Orada oynayamıyor musun? Burada da mı oynayamıyorsun? Musiala sen nerede oynayabiliyorsun? Tamam, böyle oynuyorsa çok hoş. Sen burada oynayabilir misin David Villa? Oynayamıyor David Villa orada. Ama şöyle çekelim hocam David Villa'yı, hiç önemli değil. Ee, aslında Sela'ya Şunu çekersek aslında Messi'yi çıkartalım. Messi çok önemli değil. Şey, pardon, David Villa çok önemli değil. Ee, bu şekilde olsa da çok hoş olur dostlar aslında. Bakın dediğim gibi şunu yaparsak çok güzel olur. Ee, bunun yerine bir Declan Rice gider gibi. Ee, sağ bek sol bek de çok aslında sıkıntılı. Burada şuraya da bakmak istiyorum tabii, tam içine bakmadım. Bir tane Franco Baresi mi denesek ya? Çıkar belki. Ya da hocam hiç işimizi riske atmaya gerek yok. Şuraya bir bakalım. Aa, Declan Rice iyi gider aslında. Burada kim var? Valverde de iyi gider. O zaman bir ondan bir ondan açalım mı dostlar? O zaman öyle yapalım. Ben e, buradan aslında Jack Grealish'i alabilirsem alayım. Var mı? Param varmış. Hocam Grealish'i alalım. Grealish'imiz işimize yarar. Yaramadı, burada ben gittim ana hesabıma şeyi aldım. Orkun Kökçü'yü aldım. Burada milliyetçilik şey yapmak istemiyorum aslında. Hani bir Türk milleti hocam. Yapmak istemiyorum. Şu bu hesap şey bir şey hesap yani. Bu hesapta aslında biz dostlar e, kolektif güç kastığımız için. Neyse, herhangi bir sorunum yok. Şöyle dostlar gidelim o zaman bir tane buradan bana bir Declan Rice at, oradan da Valverde atsın. Çok iyi olur dostlar. Buraya geçiyorum. O, hocam Declan Rice attı. Helal olsun Konami. Beni çok seviyor ya bu Konami. Gerçekten teşekkür ediyorum eFootball. Şimdi bak buradan da ya şansımızı fazla zorlamayalım. Bak yani kafana göre takılabilirsin ama bir Valverde falan akar yani bence. Bence bir Valverde akar. Ne diyorsun? Yok yok. O kadar da değil. O kadar da değil. O kadar da değil hocam. O kadar da değil. Tamamdır. Dostlarım. beş yüz paramız da kalsın artık. Ee, biz bu hesabı dostlar bir adam edelim. Bir seviyemi yükseltmek tabi lazım bunlara bir e, şey lazım. G parası lazım. Buradan çok bir şey alamayacağız. O yüzden hani gidip de şeyden alamıyorum dostlar, kusura bakmayın. Şöyle belki de boş oyuncumuzlarımızı parçalayabilirsek oradan bir şeyler alabiliriz. Kimleri parçalarız? Declan Rice'ı parçalamayalım hocam. Declan Rice'ı da şöyle kadromuza bakalım kimin yerine koyabiliriz. Hocam Harry Kane falan falan var. Lewandowski var. Bunlar beleş dostlar zaten aslında. Ama Declan Rice'ı şu abinin yerine koyalım. Onu geliştiririz. Hiç sorun yok. Onun haricinde de şu Jack Grealish'i de alalım hocam. Nereye koyalım Grealish'i? Grealish. Sen de hocam kimin yerine girebilir? Sen, şu, sen de şu abinin yerine gir. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle başka yapacağımız bir şey yok. Kimmiş lan? Ivan Perisic. Tamam. Hocam bir şunlara bakalım. Ben bir Declan Rice kaç oluyor bilmiyorum. Onu da bir yükseltelim. İki tane var ya. Şöyle bir basalım. <laughs> En azından doksan bir oldu. Tamam. Şimdi ee, ben bir şu çıkardığımızı dostlar şunları. Mesela bu kaç olur bilmiyorum ama şunu şey yapabilirim. Bunları ben Messi zaten yüz bir Messi'miz var. Hiç gerek yok.
Jorginho'yu çıkarmıştım kadrodan. Hmm, başka da sileceğim aslında bir şey yok. Şunları da silebilirim aslında. Tamam, bu kadardır dostlar. Bunları da serbest bırak dediğimizde bize şöyle bir güzel antrenman puanı veriyor. Bir de ben giderim ee, şeyden de alırım dostlar buradan. Gideriz buradan da alırız. Bir şeyler. Ne alalım? Nereden alalım? Yani beş bin ver baba bana. Bunlar artık dostlar elli elli atıyor. Bunları da alalım dostlar sonuna kadar. E, kullanacağız zaten hepsini. dokuz bin kaldı. Ona da şöyle beş yüzden şunlardan ikişer tane alayım. Onu da alamadım. Kalsın artık dört binde, yapacak bir şey yok zaten. Çok bir işe yaramıyor diğer alacaklarımız da. Böyle ben dediğim gibi ilk başta bir Declan Rice'ımızı şöyle güçlendirelim dostlar. Basalım seviyesini. Tamamdır. Ee, Declan Rice kaç oluyor abi? yüz oldu. Güzel oldu en azından. yüz oldu. Burada ekstradan başka bir şey yapabileceğimiz Grealish'e basabiliriz demiştik. Ee, kadro dışına şöyle bakıyorum gene. Neuer'e basabiliriz aslında. Manuel Neuer. Neuer'e basılabilir. Ama bilmiyorum artık ya. Şimdi ikisi doksan dokuz oluyor. Aslında hani zaten Grealish'e gerek yok. Grealish'i sona da basarız. Burayı da basabildiğimiz kadar basalım dostlar. Bakalım kaç oluyor. Hmm, doksan iki oldu. doksan iki oldu. Şöyle doksan altı oluyor burada. Ben birkaç oyuncu daha şöyle silebilir miyiz acaba ya? Bakıyorum da. Bakayım kimler var. Şu, şu dostlar. D G'yi de silelim mi ya? Ne yapalım? Zaten doksan dokuz olacak. D G'ye kalsın ya da yedekte bir kaleci maleci bir şeyler. Dostlar şöyle bakın. Seçim diyelim. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Hmm. Şunu silelim. Onun haricinde bunu da silelim. Bir de bunu silelim. Başka bir şeye de gerek yok artık ya. Bunu serbest bıraksam bana yüz bine foot şeyi daha verdi. Ee, G parası daha verdi. Bunlara da gitsem bir şeyler alsam aslında hoş olabilir. Buradan da bana zaten bir şeyler ver. Belki de hiç uğraşmayız, buradakiyle geliştirebiliriz Neuer'e. Tamam oldu oldu oldu, güzel oldu. Dönemimizde doksan sekiz oldu. E, en azından T G'den iyidir dostlar. doksan dokuzu galiba şeyde oluyor anladığım kadarıyla. Ee, neydi onun ismi?
Boss'lu menajerlerde oluyor. Burası bu şekilde. Yedeklerimiz de bu şekilde kaldı. Burada yedeklerden ne bileyim çıkarabileceğimiz De Gea'nın yerine şunun yerine De Gea'yı alırsam da tam seviyesini görmüş oluruz. Şuradan da aslında Grealish'i de doksan dokuz yapabilir miyiz? Hiç şeyimiz yok. Doğru kalmadı. Dostlar kadronun son hali bu. Musiala'nın çıkması güzel oldu. Sancho'nun çıkması da güzel oldu dostlar. Yani çünkü ikisi de yüz olabiliyor. Ee, David Villa'yı da işte yedek sokarız zaten. David Villa yaşlı olduğu için yaşlı kategorisinde David Villa şey yapmak pek fazla istemiyorum. Oynatmak çok yavaş kalıyor gerçekten çünkü. Ee, Mbappe falan filan var dostlar. Bu Mbappe falan da yüz oluyor. Dostlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şu beş yüz paraya dediğim gibi ya menajer alırız ya da e, Torres ya da Hazard diyorsanız. Siz ne diyorsanız dostlar sizin kararınıza göre yapacağım. Yorumlardan çok ne gelirse artık yorumlara da bir şey yazmazsanız ben normal bir şekilde artık kafama göre bir karar verip alırım dostlar. Ee, eğer alırsam da bu arada ben büyük ihtimalle giderim. Kimi alırım biliyor musunuz? Ya Gerrard'ı alırım. Lampard'ın neydi? Ee, Lampard neydi? Ya da Lampard alırım, hızlı kontratak oynatıyormuş. Yani, yani onları alırım ya. Patrick Vieira'ya hiç girmek istemiyorum yani. Bu şekilde dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, güzel oyuncularımızı çıkarttık. Mükemmel oldu bunlar. Çıkarmamız. Hadi bakalım dostlar. O zaman videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.